Al sana, al sana. Eh, eh. Kızım, e, benim dışarıda biraz işim var. E, öyle mi? A, peki ben evde yalnız mı kalacağım?
Tabii ki hayır. Yeni bir dadı gelecek. O seninle ilgilenecek. Ah, geldi.
E, Ben bir iki üç saate dönerim. Ah, şey, sebzesini muhakkak yedirin, olur mu? E, Ben çok zorlanıyorum da.
Ah, siz hiç merak etmeyin.
Teşekkür ederim.
Ah, sen Chelsea olmalısın.
Eh.
Hop. <gasps> Ne kadar da ayıp. Sen yeni tanıştığın insanlara hep oyuncaklarını mı atarsın?
Be.
Hı? Annen bu kadar yaramaz bir çocuk olduğundan bahsetmemişti.
E, ben hiç de yaramaz değilim.
Tamam, o zaman tekrar tanışmayı deneyelim. Benim adım Claire.
Benim adım Chelsea.
Harika. Hı? Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Şimdi gidip yemeğini hazırlayacağım.
Be. Ben top oynayacağım.
Hmm, harika bir ıspanak yemeği. Çok faydalı. Bu ses de ne böyle? Ha Chelsea? Ne yapıyorsun tatlım?
E, e, top oynuyorum.
Hmm. Uslu kızlar toplarıyla dışarıda oynarlar. Evin içinde değil. Yoksa sen uslu bir kız değil misin?
Aa, şey, e, uslu bir kızım ben.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi yemek hazır. Mutfağa gidelim. Al bakalım. Afiyet olsun.
Iı, ıspanak. Ben bunu sevmem. Yemeyeceğim.
Öyle mi? Peki ne yemek istersin?
<laughs> Hamburger ve patates kızartması.
Hmm. Peki bu saydıklarını sürekli yiyen çocuklara ne olduğunu sen biliyor musun?
E, ne olurmuş?
Tabii ki de hasta olurlar ve oyun oynayamazlar. Sen oyun oynamak istemiyor musun?
Aa, e, tabii ki oyun oynamak istiyorum. E, tamam tamam yiyeceğim. Hmm, tadı güzelmiş.
<laughs> Tatmadan bilemezdin. <laughs> O yüzden bir yemeği tadına bakmadan ben bunu yemem dememelisin.
Bitirdim. Hmm, acaba birlikte bahçede top oynayabilir miyiz?
Ha, bu harika bir fikir Chelsea. E hadi gel oynayalım. <laughs>